Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa evde ekmek kadayıfı yapmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Küçük bir kadayıf aldım, ne olur ne olmaz, hani yapamazsam diye. Şimdi önce üzerinde yazan tarife göre anlatayım ben şimdi. Yarım litre ılık suda bekletilen kadayıfımızı ıslatalım demiş. Üzerine şimdi yarım litre ılık su döküyorum. Burada ıslanacak ki şerbetini güzel bir şekilde çeksin diye altını üstünü ıslatacağız. Bunu burada bir yarım saat kadar bekleteceğiz onu orada. Bu süre zarfında bu burada beklerken biz şerbetimizi hazırlayacağız. Böyle biraz yapalım. Biraz küçük gibi görünüyor ama o şimdi şişeceği için borcamımızı kaplayacaktır. Biraz daha suyunu çeksin, tersini çevireceğim. Şimdi biz bu arada şerbete geçelim. Evet, şimdi şerbetimi hazırlayacağım. Biraz geriye çekeyim şöyle. Ocağımı yaktım. 1 litre suyu hemen boşaltıyorum. Bu kadayıfa ölçüsüne göre 1 litre suya 4 su bardağı şeker demiş. 4 su bardağı şekerimi ekleyeceğim. Tabii ekmek kadayıfı olduğu için, yoğun şerbetli bir tatlı olduğu için düşük bir şey, yani az şeker koyalım da tatlısı az olsun diye bir düşünceye girmemek gerekir aslında. Çünkü ekmek kadayıfı bol şerbetli bir tatlı olduğu için şekerimizi ekliyoruz. 2 3 4. Güzelce kaynatacağız onu.
Evet, o kaynayacak şimdi. Tabii benim kabım biraz küçük kaldı orada. Ama inşallah bir sorun çıkmayacak. Bir diğer taraftan da üzerine karamelize yapacağız. O da lezzetli bir hani siyah bir görüntü vermek için karamelize yapacağız üzerine. Bu arada ben şerbetimin içerisine bir yarım limonun suyunu sıkacağım. Tabii lezzet için bunlar. Ve kendi kabuğunu da içine bırakıyorum. Diğer tarafta karamelizem için bir su bardağı yine şeker alacağım. Bir su bardağı karamel şekerin üzerine yine bir yarım limon. Elimle sıkıyorum hemen. Bunu hemen bir kavurayım. Şerbetim onda büyük kaldı. Onun tenceresini değiştirmem gerekecek. Şöyle tam kaynamadan bu tencereye alayım. Çünkü çok oldu. Evet, başarılı bir şekilde yerine aktarmış olduk.
Evet. Burada kaynamaya devam etsin. Biz diğer taraftan karamelizemizi yapalım. Ben diğer tenceremin 1 litreden daha fazla aldığını düşünüyordum. Demek ki öyle değilmiş. Şimdi şekerimizi burada yakacağız. Karamelize dedim zaten. Evet, hemen üzerine bir su bardağı su ilave ediyorum. Evet. Şerbetim de burada hazırlanıyor. Güzelce kaynatacağız onu. Bu arada ekmek kadayıfıma dönüyorum tekrar. Ekmek kadayıfım bütün suyunu çekmiş durumda. Hiç su kalmamış. Şimdi onun bir altını üstüne getireceğiz. Eğer fazla su var ise fazla suyunu alacağız üstünden. Şimdi isterseniz temiz bir bez yardımıyla da alınabilir. Peçeteyle de alabiliriz ama fazla su yok gibi görünüyor. Çünkü kadayıf bütün suyu çekmiş durumda şu an. Çok güzel çekti suyunu. Son derece hiç su kalmadı. Gördüğünüz gibi suyunu tam anlamıyla çekmiş. Şimdi geri dönüyorum şerbetime. Karamelizem kaynayacak. Su azaldıkça Karamelizem olmamış olabilir çünkü suyunu erken dökmüş olabilirim. Onu tekrardan yapma durumum olabilir. Çünkü suyunu erken koydum galiba. Çünkü yanmasını beklemedim. Ama bu şekilde karamelize olur mu? Beklemek istiyorum biraz. Eğer olursa şey yapmayacağım hiç. Hani şeker şurubu diyorlar ya, öyle bir şey yaklaşır mıyım diye bekliyorum ama olabilecek gibi. Sanırım bu olmayacak. Orada hata yaptım çünkü. Bunu şerbetin içine karıştırayım. Zararı olmaz nasıl olsa. Burada yeniden yapacağım bunu. Olmadı çünkü. Evet, yarım su bardağı şeker alıyorum yine. Üzerine biraz yarım limon suyu. Evet. Şerbetimizi bu durumda biraz çoğaltmış olduk. Tarifin dışına çıkmış olduk. Ama bu şekilde de kötü olacağını düşünmüyorum. Siz yine de benim tarifimi yapmayın. Daha usta olmuş, bu işte profesyonel olmuş insanların tariflerini deneyin. Ben yine nasıl olduğunu yorumlarda, açıklamada yazacağım ama ya büyük ihtimal kötü olmadı, zarar etmeyiz bundan. Ama tabii tarife bağlı kalmak daha önemliydi. Şimdi bu yansın. Evet, bunun yanmasını bekleyecektik çünkü biz. Onu beklemedik. Şekerim de güzel, şerbetim de kaynıyor. İşlemler tamamlansın.
Küçük bir kadayıfım var ama lezzetli bir tatlı olsun istiyorum. Buradaki limon ayrıntısını da Afyonlular yapıyor. Yani Afyon bölgesinde yapılıyor daha çok. Limon koyuyorlar şerbetin içine. Ama bilen de koyuyordur tabii ki. Evet, şekerim renk değiştirmeye başladı. Şimdi tam karamelize haline gelsin. Sonra suyunu ekleyeceğiz. Bu arada şerbetim de kaynamaya başladı. Şu ana kadar her şey şimdilik yolunda gidiyor. Tarif dışına çıkmamız haricinde. Şerbetimin içinde şeker kalmadı. Dip kısmında şeker kalmadı. Tabii kaynamasını bekleyeceğiz onu. Evet. Evet, güzel karamelize oluyor. Bakın yanmaya başladı. Kahverengi olmaya başladı. Biraz daha kararsın. Su ilave edeceğim biraz. Evet, gayet güzel aldı rengini. Çok güzel oldu bu sefer. Evet, başta hata yaptık ama çabuk toparladık. Gördüğünüz gibi rengi gayet güzel bir renkte şu anda. Bir su bardağı su değil de bir onun yarısı kadar bir su ekleyeceğim. Bunun altını biraz kısalım. Çünkü şöyle yarım yapalım. Biraz daha koyacağım.
Şimdi tabi ılık su eklemek gerekiyordu. Ben yine soğuk su ekledim. Isınınca toparlayacak kendisini. Şerbetim de güzel kaynadı. Şimdi tarife bakacak olursam, şerbeti kaynattıktan sonra kadayıfımızı keseceğiz. Kadayıfı kestikten sonra kısık ateşte 10 dakika kaynatıp, yani şerbeti kadayıfı keseceğiz, sonra şerbetini vereceğiz, sonra kısık ateşte bir 10 dakika kadar kaynatacağız. Sonra işlemimiz tamamlanmış olacak. Evet, şimdi kadayıfımı kesiyorum. Önce şimdi arkasını çevirmiştik. Diğer tarafını alıyorum. Şerbeti çünkü arka tarafından vereceğiz. Önce ortasına bir artı işareti veriyorum. Şimdi şerbetimi veriyorum. Evet. Şimdi bu şerbetle birlikte daha fazla şişecek tabii ki. Daha da büyüyecek. Bizim burada istediğimiz tek şey her tarafın ıslanması. Hiçbir yerin kuru kalmaması. İstediğimiz en önemli şey bu. Şimdi bütün şerbeti içine çekecek. Sonra şerbetimizi döktükten sonra bir miktarda, evet, şerbetini verdik. Şerbeti verdikten sonra bu şekilde üzerine yediriyorum. Benim şerbetim biraz fazla da olmuş olabilir. Şu an çünkü bildiğiniz üzerinde yüzüyor. Ama çekecektir. Çekmezse de ben zaten bol şerbeti seviyorum. Bu şekilde tüketebilirim. Şimdi bunu kısık ateşe alıp bir 10 dakika kısık ateşte kaynatacağız. Sonra tersini çevirip soğumaya bırakacağız.
Evet, kadayıfımızı ocağa aldık. Bir 10-15 dakika kısık ateşte şerbetini gezdireceğim. Şimdi benim kadayıfım burada yüzüyor gibi görünüyor olabilir ama benim tepsim küçük. Tepsim küçük olduğu için şerbetim çok gibi görünüyor. Aslında çektiği zaman pek fazla şerbet kalmayacaktır. İşte tepsim de küçük olunca biraz çok şerbet gibi görünüyor. Şerbeti çok gibi görünüyor. Aslında verilen ölçünü bir bardak geçtik biz. Şimdi onun altının üstüne getireceğiz. Sonra dilimleyeceğiz. Biraz bir kaynasın. Şimdi buhar, duman çıkmaya başladı. Bu şekilde şerbeti üzerine de gezdiriyorum. Bir müddet sonra keseceğim. Kestikten sonra da soğumaya bırakacağız. Artık iftardan sonra da yiyeceğiz. Evet, şimdi kadayıfımızı ocaktan indirdik. Alt üst ettik. Şimdi de kesiyorum ki içlerine tam anlamıyla girsin şerbet. Şerbetim çok gibi görünüyor ama çekecektir. Çünkü tepsim de küçük benim. O da tabii bir etken oldu. Tepsim küçük olunca şerbet çok gibi göründü. Evet, şimdi her yeri iyice çeksin.
He, annem tavuk. Vallahi çok.